Bu arada bu şeyi hani Allah Zülcelal'in hükümlerini böyle değiştire değiştire indirmesinin en güzel emsali misali nedir diye sorarsanız derim ki cihat ayetleridir. Cihat ayetlerinde bak bu çok net gözükür. Cihat ayetleriyle alakalı ilk başta ne gelmişti biliyor musunuz? Allah Zülcelal'leri şöyle buyuruyor. Vedde kesirun min ehlil kitabe. Ehli kitap isterler ki lev yeruddûneküm min ba'di imanikum küffara. Sizin imanınızdan sonra küfre dönmenizi isterler. Müslüman olduktan sonra tekrar küfre dönmenizi isterler. Haseden min indi enfusihim. Bunları hasetlerinden dolayı böyle yapıyorlar. Allah Zülcelal'leri buyuruyor. Hasetleri, fesatları var. Yani şöyle düşün. Başkasının arabası oluyor da niye bende yok deyip gidip arabayı çizerler ya. İnsanda böyle bir hal vardır. Aynı mantık. Hak olduğumuzu biliyor aslında ehli kitap. Babaların, çocukların tanıdıkları gibi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'ni tanıyorlar. Ayet var biliyorsunuz. Ama işine gelmiyor. Niye onda var da bende yok? Yani o kıskanıyorlar, Allah Zülcelal'leri haber veriyor. O yüzden Allah Zülcelal'leri fa'fu vesfu hatta yetti Allahu bi emri. Onları hoş görün, bağışlayın. Bak tatlış tatlış, hoş gör, bağışla. Ama ne zamana kadar? Hatta yetti Allahu bi emri. Allah Zülcelal'in emri gelinceye kadar. Bak dikkat et. Burada zaten yakalıyorsun. Bir emir gelecek. Fark ettin mi? Allah Zülcelal'leri bir emir verecek. Ama şu andaki hüküm ne? Hoş gör, bağışla. Hani çok üstlerine gitme. Hoş gör, bağışla. Tatlış tatlış. Ama sahabelerden şöyle diyenler var. Biz bunu gördüğümüz vakit daha sonra Allah Zülcelal'in cihadı farz kılacağını biliyorduk diye çıkarım yapanlar var. Yani aklı keskin, ilmi keskin. Nice alim ulema sahabe var yani. Ve la tezale tettalu ala hainetin minnum illa galilen minnum. Onların pek azı hariç onlardan sürekli hainlik göreceksin Resulüm Allah Zülcelal'leri buyuruyor. Fa'fanun vesfa. Onları hoş gör, bağışla. Bak farkındaysanız tatlış tatlış hoş gör, bağışla. Udu ila sebili rabbike. Allah Zülcelal'in yoluna davet et. Nasıl? Bil hikmeti vel mevizatil haseneti. Hikmetle ve güzel bir öğütle. Tatlış tatlış bak farkındaysanız. Ve cadilhum billeti hiye ahsenu. Ve onlarla en güzel şekilde tartış. Allah Zülcelal'leri buyuruyor. En güzel şekilde. Tabi bu daha sonra bize gelecek bu hüküm. Ve la tucadilu ehlel kitabe illa billeti hiye ahsenu. Ehli kitapla en güzel şeklin dışında tartışmayın Allah Zülcelal'leri buyuruyor. Yani tatlış tatlış tartışacak mısınız? En güzel şekilde. Bu arada tartışmanın en güzel şekli nedir? Hiç tartışmamaktır. Tartışmanın en güzel şekli hiç tartışmamaktır. Zaten Allah Zülcelal'leri bizi göndermiyor tartışmaya. Kendisi zaten olayı çözüyor. Yani bunları bize böyle söylüyor. Tartışacaksanız bile en güzel bir şekilde tartışın ama gul. Resulüm onlara söyle. Etuhaccüneküm. Siz bizimle mi tartışıyorsunuz fillah Allah Zülcelal'leri hakkında? Ve Rabbina ve Rabbüküm. O bizim de Rabbimiz, sizin de Rabbiniz. Bak tartışmaya göndermedi. Farkında mısın? Velena a'maluna ve lekum a'malukum. Bizim amellerimiz bize, sizin amelleriniz size ve nahnu lehu müslümin. Biz Allah Zülcelal'lerine iman etmiş, Müslüman olmuş kimseleriz. Böyle söyle. Bak tartışmaya bile götürmedi Allah Zülcelal'leri farkındaysanız. Tartışma zararlıdır. Cedel, mücadele zararlıdır. Mücahede, cihat faydalıdır. İkisi arasında da dağlar taşlar fark vardır. Bunları çok önce anlatmıştım hatırlıyorsanız. Farize cihat başında da anlatmıştım vardı. Cedel başlı başına zarardır İslam'da. Tartışmanın bir hayrı yoktur. Allah Zülcelal'leri o yüzden göndermiyor.
Kul Resulüm söyle, etuallimunallahi bidinikum. Allah Zülcelal'ine dininizi mi öğretiyorsunuz? Vallahi ya'lemu ma fis semavati ve ma fil ard. Yerde gökte ne varsa hepsini Allah Zülcelal'leri bilir ya. Ne anlatıyorsunuz diyor Allah Zülcelal'leri kısaca mealen. Tartışmaya gönderiyor mu? Hayır Resulüm şöyle söyle böyle söyle diye Allah Zülcelal'leri aslında sokmuyor tartışmaya, farkında mısınız? Hatta kızıyor ondan sonra. Ha entum haula, işte siz böylesiniz. Haceştum fîmâ leküm bihi ilmin. İlminiz olan konuda tartışırsınız. Felime tuhaccune fîmâ leyse leküm bihi ilmin. İlminiz olmayan konuda niye tartışırsınız? Vallahi ya'lemu ve entum la ta'lemun. Allah Zülcelal'leri bilir, siz bilmezsiniz buyuruyor Allah Zülcelal'leri. Buradan sonra sabır mevsimi başlıyor. Döndük geldik ondan sonra sabır mevsimi. Allah Zülcelal'leri ve tesmeunne minellezine ütül kitabe min gablikum. Sizden önceki ehli kitaptan bak dövüşüyor zaman, farkında mısın? Hoş gör, şey yap. Hani bağışla, tatlı tatlı tartış, sonra sabret. Sabra döndük farkındaysanız. Ehli kitaptan ve minellezine eşraku, şirk koşanlardan ezen kesira. Pek çok eziyet veren sözler duyacaksınız Allah Zülcelal'leri buyuruyor. İn tasbiru ve tettegu. Bak sabrederseniz ve takva sahibi olursanız. Fe inne zalike min azmil umur. Bu sabredilecek işler, azmedilecek işlerdendir Allah Zülcelal'leri buyuruyor. Sabret. Bak sabır mevsimi başladı. <clears throat> Fasbir alâ mâ yekulun. Ya da vasbir alâ mâ yekulun. Onlara söylediklerine sabret Resulüm. Bak başladı. Vasbir, sabret Resulüm. Ve ma sabrike illa billah. Senin sabrın ancak Allah Zülcelal'in yardımıyladır. Sabret bak, sabır başlıyor. Şu anda başladık mı sabır yıllarına? Ondan sonra Allah Zülcelal'leri Müslümanlar ne istiyor şu anda?
Savaşmak.
Hayır, güçlenmesini istiyor. Yani savaşabilmek için güç toplaması gerekiyor. Sabır, sabır, sabır gelecek, vakti gelecek. Sabrediyor. Hatta ondan sonra yavaş yavaş Müslümanlar güçlenmeye başlayınca Allah Zülcelal'leri yavaş yavaş ruhsat vermeye başlıyor. Fein akaptum fe akibu bimisli ma ukibtum bi. Eğer siz bir şeye uğratılırsanız, böyle bir eziyete, bir zulme, bir şeye uğratılırsanız ona misliyle mukabele etmenizde bir şey yok Allah Zülcelal'leri haber veriyor. Yani misliyle mukabele edebilirsiniz. Ama veleyin sabertum. Ancak sabredecek olursanız, bak hala sabır istiyor. Ve vayrü lissabirin. Sabredenler için bu daha hayırlıdır. Bak ruhsat verdi bir. Sana saldırdıklarında bir misliyle mukabele edebiliyor musun şu an?
Evet.
Ama bak sabır, hani daha vakti var, saati var. Bekle, sabır, daha güzeli var diyor yani Allah Zülcelal'leri. Sabredenler için bu daha hayırlı. Daha sonrasında ne oluyor Allah Zülcelal'leri? Ve gatilü fî sebilillâhillezine yukatilunekum. Şimdi sizin de savaşanlarla siz de savaşın Allah Zülcelal'leri buyuruyor. İşte şimdi yeniden yeşillendi fındık dalları kısmına geçiyoruz. Feyzen selale şul hurumi haram aylar çıktığı vakit faktülül müşrikine haythu vecettumûm. Müşrikleri bulduğunuz yerde öldürün Allah Zülcelal'leri buyuruyor. Müşrikleri yakaladığınız yerde öldürün. Ve izerlekitumüllezine keferu, kafirlerle karşılaştığınız vakit fedarber rikab, vurun boyunlarını Allah Zülcelal'leri buyuruyor. Bu arada bunları yanlış anlamayın. Peşinden Belçikalı turist şuraya Antalya'ya geldiğinde aha vurun boynunu Allah diyor deyip adam boynunu vurmayın. O zimmi statüsünde geliyor. Yani devlete zimmetli adam pasaportuyla, şeyiyle, vizesiyle birlikte geliyor, senden izin alıyor. Sen izin veriyorsun. Onun boynunu vurursan Atıyor Belçikalı turistin buraya gelen zımmi statüsünde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri zımmiyi öldüren cennetin kokusunu alamaz buyuruyor. Bunları doğru anlayın. İslam'ın karşısında kılıç çeken adamlarla veya İslam'ın yayılmasının önünde engel olan adamlarla savaşılır. Fariza-i cihat başlığında anlattım. Anladınız değil mi? Ya da gidip oradan alacaksınız. Teferruatını burada anlatamam. Ama nereden nereye geldik farkında mısınız? Ya eyyühen nebiyyü, ey Allah'ın nebisi, cahidil küffare vel münafıkine, kafirlerle ve münafıklarla cihad et. Varluz aleyhim, onlara sert davran. Tatlış tatlış böyle hoş gör, bağışla, en güzel şekilde tartıştan onlara sert davrana gelen yol bayağı bir var farkındaysanız. Çok enteresan bir şey bu. Ne zamana kadar mesela ehli ki hatta yüttül cizyete an yedim ve sahirin alçalmış bir şekilde cizye verinceye kadar onlarla savaşacaksın Allah Zülcelleri buyuruyor. Nereden nereye, hani var ya öyle bir şey şarkı. Nereden nereye hakikaten.